Yeniden 5'e yükseleceğiz. Yüksek Seçim Kurulu'nun 2015 yılında yapılacak olan seçimlerde Kütahya'nın 4 vekile düştüğünü açıklamasının ardından yapılan çalışmalar meyvesini vermeye başladı. Türkiye İstatistik Kurumu ile Kütahya Belediyesi'nin ortaklaşa yürüttüğü çalışmalar sonrasında söz konusu açığın kapatıldığı ve 2015 yılında Kütahya'nın 5 milletvekili çıkartacağı öğrenildi. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından 31 Aralık 2013 tarihi itibariyle resmi olarak ilan edilen 2013 yılı nüfus sayımı sonuçlarını da göz önünde bulunduran Yüksek Seçim Kurulu illerin milletvekili sayısını açıklamış ve Kütahya'nın da aralarında bulunduğu 4 ilin milletvekili sayısı düşmüştü. Yapılan açıklamalar sonrasında Kütahya Belediyesi'nin yaptığı çalışmalar meyvesini vermeye başladı. Yapılan çalışmalar sonrasında söz konusu nüfus açığının kapatıldığı öğrenildi. Konuyla ilgili olarak konuşan Kütahya Belediye Başkanı Kamil Saraçoğlu, Türkiye İstatistik Kurumu ile birlikte çalışmalar yürüttüklerini söyledi. Kütahya'nın vekil sayısının yeniden 5'e yükseltilmesi adına gerekli adımları attıklarını vurgulayan Başkan Saraçoğlu, söz konusu açık 3500-4000 civarındaydı. Bizler Türkiye İstatistik Kurumu ile birlikte çalışmalara başladık. Bugüne kadar bu kurumumuzla kimse iletişime geçip ortak bir çalışma yapmamış. Bizler gerekli adımları atarak çalışıyoruz. Şu anda bu açık büyük ölçüde kapanmış durumda. 2015 yılında yapılacak açıklamalarda Kütahya'nın vekil sayısı yeniden 5'e yükselecek ifadelerini kullandı.